Özellikle son zamanlarda birbirinden garip kötü olaylar zincirinin tam da içerisindeyiz. Fakat bugün başlamadı. Biz zaman zaman midesi bulanan, zaman zaman kusan varlıklarız. Şu birkaç gündür de birkaç haftadır da iyice kusuyoruz. Fakat artık ya midem bulanmıyor, kusmuyorsun, sana öyle geliyor diyemeyiz. Veya al bu bir bardak suyu kusmana iyi gelsin diyemeyiz. Sistemimiz bozuk. Midemizde bir rahatsızlık var ya da neyden dolayı kusuyorsak. Hadi hastaneye gidelim, altında yatan sebebe bakalım dememiz lazım. Sen politikacı değilsin, psikologsun deniyor. Gabor Mate travma politik bir meseledir diyor. Yani bu mesele hepimizin meselesi. Bu suça meyilli kişilerin ya da suç işleyen kişilerin rehabilite edilmesi, yasaların o cezaların önleyici ve koruyucu şekilde düzenlenmesi, herkesin yani toplumda herkesin ruh sağlığı okuryazarlığının artırılması gerekiyor. Hem toplumsal yasa hem de toplumsal yeniden yeşertmeye ihtiyacımız var. Lütfen hep beraber ses çıkaralım ve bunları talep edelim.